Amway Nutriway ürünleriyle nasıl tanıştınız? Ne gibi bir probleminiz vardı?
Ee, Biz Amway Nutriway ürünleriyle e, Sevilay Okan sayesinde tanıştık. Ee, Benim şöyle bir problemim vardı. Kolumun altında e, her ay belli dönemlerde e, belli şişlikler oluyordu. Bu kıl köklerimin iltihap yapması sonucunda meydana geliyordu. Çünkü çok hassas bir tenim var. Ee, Yani genel olarak çok hassas bir bünyem var. Bu yüzden de e, belli dönemlerde dediğim gibi şu kolumun alt kısmında belli şişlikler oluyordu. İşte iltihap akıyordu, e, ağrı yapıyordu ve hani hiçbir şekilde hareket ettiremiyordum. İşte sırt çantası kullanamıyordum. Yani üstüne bile yatamıyordum. O derece bir ağrı oluyordu. Yani şu şekilde bile tuttuğumda kesinlikle bir ağrı, acı hissediyordum ve bunun sonucunda da bir cerrahi operasyon geçirdim. Ee, kolumun altını neşterle e, bayağı temizlediler. Fakat hiçbir sonuç alamadım. Bir hafta pansumana gittim. Yani hayatımın <laughs> en kötü dönemlerinden biriydi. Çünkü hani çok acı çekmiştim. Hani bunu canlı canlı yapmışlardı ve hiçbir sonuç alamamıştım. Hatta daha da kötü olmuştu. Üzerinden bayağı bir zaman geçmesine rağmen de geçmedi e, bu problemim. E, fakat yaklaşık üç dört ay önce e, dediğim gibi e, Sevilay Okan'ın tavsiyesi üzerine e, Nutriway ürünleriyle tanıştım. E, ben en başta sadece enerji vermesi amacıyla Daily kullanıyordum. Fakat e, sonra enerji vermesi amacıyla Daily kullanıyordum. Fakat e, sonra bu problemimi söyleyince e, bana e, özellikle garlic ve e, vitamin C takviyesi de yapmam gerektiğini söyledi. E, bunları aldığımda ayın başındaydım. E, ama ayın sonuna kadar, yani ilk e, aydan itibaren çok iyi bir sonuç aldım. E, her ay sonuna doğru o çıkan şişlikler, iltihaplar, apseler hani bir anda kesildi. Yani gerçekten beni de şaşırttı. Hani bir sonuç alacağımı biliyordum çünkü e, gittiğim eğitimlerde, konuştuğum kişilerden gerçekten çok olumlu e, sonuçlar alacağımı zaten o güveni hissetmiştim. Ama bu kadar hızlı bir sonuç gerçekten beklemiyordum ve e, hiç bırakmadan üç aydır devam ediyorum. iki üç hatta dört senedir e, bu devam eden problemim e, Nutriway ürünleriyle sona erdi. O yüzden gerçekten çok memnunum. Yani hayat boyu kullanacağım diyebilirim.
Peki, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.